Herkese merhabalar, ben Araklon'dan Roman Pretender. Bugün karakter yaratımında çok önemli bir etkiye sahip olan karakterimizin mekaniklerine ve bir yandan da R P'ye bile etkisi olan bir şeyden bahsedeceğiz. Dövüş stili. Dövüş stili yalnızca üç adet sınıfa sunulmuştur. Bunlar Fighter, Paladin ve Ranger'dır. Seçtiğimiz dövüş stili doğasından ötürü kimi zaman karakterimize, kimi zaman hatta ve hatta müttefiklerine katkı sağlayan, avantajlar kazandıran bir özelliktir. Kurallar der ki bir kez dövüş stilimizi seçtiğimiz zaman bir daha önümüze farklı bir seçenek çıksa da yine de başka bir dövüş stili seçemeyiz. He, olur da sizin oyun yöneticiniz farklı bir şey uygulamak isterse onun kendi bileceği iştir. Biraz sonra bahsedeceğim dövüş stilleri bu üç sınıfa da sunulmuş olan özelliklerdir. Bazıları ise yalnızca ikisinin ortak özelliğidir. Bazılarının da yalnızca bir adet sınıfa has olduğunu göreceksiniz. Bunları ayırt etmek için yanlarına şu anda gördüğünüz sembolleri yerleştireceğim. Bu sembolleri gördüğünüz an anlayacaksınız ki bu sınıfa ait olan bir dövüş stili. Superior Technique. Bu dövüş stilini seçtiğimiz zaman Battle Master yani Fighter'a ait olan bir alt sınıftan bir adet manevra seçiyoruz. Eğer bu seçtiğimiz manevra karşımızdaki bireye bir kurtarma zarı atma hakkı veriyorsa onu da sekiz artı uzmanlık puanımız artı kuvvet veyahut da çeviklik bonusumuz şeklinde hesaplıyoruz. Ayrıca bir adet Superiority zarı kazanırız. Bu da bir D altı ile ölçülür. Daha önceden farklı Superiority zarlarımız varsa bu stille birlikte üzerine bir adet daha eklenmiş olur. Bir kez bir zar kullanıldığı zaman kısa veya da uzun mola sonrası tazelenecektir. Blessed Warrior. Paladin'e sunulan bir dövüş stili ve Cleric'in cantrip listesinden iki adet cantrip seçme hakkı verir. Bu cantripleri kullanırken eğer bir beceri bonusu eklemesi gerekiyorsa bilgelik yerine karizmasını kullanır çünkü artık bu noktadan itibaren artık paladin büyüleridir. Her seviye atladığındaysa daha önceden seçmiş olduğu bu iki cantrip ile yine cleric listesinden farklı iki cantrip'i veyahut da bir tanesini yalnızca değiştirebilir. Druidic Warrior. Az önceki Paladin'in kazandığı özellik gibi bu sefer de Ranger kazanıyor. Bir Ranger olarak Druid büyü listesinden iki adet cantrip seçebiliyoruz. Bu artık bizim için bir Ranger büyüsü. Her seviye atladığımızda da bunları farklı bir veya da farklı iki Druid cantrip ile değiştirebiliyoruz.
Archery en çok kullanılanlardan bir tanesidir. Menzilli silah kullanımında diğer bireylere nazaran kendimizi çok daha geliştirdiğimiz için artık hasar zarlarımıza artı iki ekleriz. Great Weapon Fighting. Bu da en çok kullanılanlardan bir tanesidir. Eğer elimizde iki elle tutarak saldırdığımız bir silah varsa bu zarlardan bir tanesi bir veya iki gelmişse hasar olarak bunu tekrar atma şansımız var. Ancak yeniden attığımız bu hasar zarının ikinci olarak gelen, ikinci olarak gelen, sonradan gelen hasarını kabul etmek zorundayız. Değiştirme şansımız yok. Bir gelse dahi. Aynı zamanda şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu stili kullanırken yalnızca iki elle tutulan Great Weapon statüsündeki silahları kullanmak zorunda değiliz. Aynı zamanda versatile, yani bir elle tutup e, normalde tutarken iki elle de tutmayı tercih ettiğimiz silahları iki elle tutarken yaptığımız hasarlar için de geçerlidir. Interception, yani araya girme stili. beş feet yakınımızdaki bir müttefiğimize veyahut da korumak istediğimiz herhangi birine bir saldırı yapılıyorsa araya girip bu saldırının hasarını azaltabiliyoruz. Bunu da bir D on artı uzmanlık bonusumuz kadar yapıyoruz. Bu özelliği kullanabilmemiz için elimizde herhangi bir basit veyahut da askeri silah veyahut da bir adet kalkan olması yeterlidir. Olmadığı durumda kullanamıyoruz. Protection, yani koruma. beş feet yakınımızdaki korumak istediğimiz bir birey saldırı altındayken ve elimizde bir adet kalkan varken araya girebiliyoruz. Araya girdiğimiz vakitte bu saldırıya dezavantaj vermiş oluyoruz. Thrown Weapon Fighting, bu dövüş stiline sahip olan bir birey fırlatılabilen silah statüsündeki silahları çekerken ve saldırırken bunu bir hamlede yapar. Yani silahı çekmesi ona herhangi bir aksiyona, mekaniksel bir ihtiyaca mal olmaz. Çeker ve atar, aksiyonu kullanır. Bonus aksiyonu da kullanır, çeker ve atar. Ayrıca menzil yaptığımız bu saldırının hasarına artı iki ekleriz. Two weapon fighting. Bu da en çok kullanılanlar arasındadır. Normal koşullarda iki elinde birer tane silahla dövüşmek uzmanlık isteyen bir şeydir. Dolayısıyla herkesin yapabildiği bir şey değil. Mekaniksel olarak da şöyle bir karşılığı vardır. Normalde yaptığımız bir saldırıda hasara kuvvet veyahut da çeviklik bonusumuzu ekleyebiliyoruz. Ancak bunu eğer bu dövüş stilimiz yoksa yalnızca birinci saldırımızı ekleyebiliyoruz. İkinci saldırımızı sade silahın hasarı olarak yapıyoruz. Bu dövüş stiline sahip olan bir birey iki silahı aynı anda kullanmak konusunda kendini o kadar geliştirmiştir ki artık ikinci saldırısına da bir kuvvet bonusu veyahut da bir adet çeviklik bonusunu ekleyebilir.
Blind Fighting. Çok ilginç, mistik bir dövüş stili. on feet yakınımızda blind sight'ımız var. Bu da demek oluyor ki on feet yakını yarı çap çevremizdeki alanda herhangi bir birey görünmezse veyahut da biz bir şekilde gözlerimizle göremiyorsak bile bu varlığı görebiliriz. Görebiliriz diyorum işte. Bu dövüş stilinin mistikliği buradan geliyor. Burada yalnızca bir hissetmek veyahut da algılamak söz konusu değil. Birebir de gözlerimiz görüyor. Bunun tabii ki nasıl bir görüş olduğunu G M'inizle tartışmanız, bir karara varmanız gerekecektir. Bu menzile giren bir varlık eğer ki tam korumada değilse, yani tam, tam vücudunu tamamen saklayan bir şeyin arkasında değilse veyahut da saklanma konusunda, gizlilik konusunda başarılı olmadıysa bizden kaçamaz. Defense. Yani demek oluyor ki zırh kullanmaktaki uzmanlığımızı bir adım öteye taşımışız demektir. Herhangi bir zırh giyerken artık zırh sınıfımıza artı bir ekleyebiliriz. Dueling. Bir elimizde bir silah varken ve öteki elimizde farklı bir silah yokken bu dövüş stili hasarlarımıza artı iki eklememize olanak sağlar. Bu dövüş stili unutmayın ki diğer elinize bir kalkan almanızı engellemez. Yani bir elinizde bir kalkan varken bir silah varken yine bu dövüş stilini kullanabilirsiniz. Bu dövüş stili yalnızca yakın dövüş silahlarını kapsayacaktır. Close Quarters Shooter. Normal koşullarda beş feet yakınımızdaki, yani on feet'in altındaki hedeflere yaptığımız menzilli saldırılarda her zaman dezavantajlıyızdır. Ancak bu dövüş stiline sahip olduğumuz zaman yakın mesafede kendimizi o kadar geliştirmişiz ki artık herhangi bir dezavantajımız söz konusu değil. Ayrıca otuz feet yakındaki mesafedeki bir hedefe yaptığımız saldırılarda yarı koruma veyahut da üç çeyreklik koruma kuralını görmezden geliyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Ayrıca menzilli saldırılarımıza artı bir alıyoruz. Unarmed Fighting. Normal koşullarda bir karakter silah kullanmadan yumruklarını, tekmelerini veya da vücudunun herhangi bir yerini kullanarak yaptığı saldırılarda bir artı kuvvet bonusu olarak saldırı yapar. Ancak bu dövüş stiline sahip olan bir karakter yumruklarını kullanmayı bir hayli iyi bildiği için onun hasarını bir D altı artı kuvvet bonusu olarak hesaplıyoruz. Hatta ve hatta bu saldırıyı yaparken herhangi bir elimizde bir silah veyahut da bir kalkan yoksa bu saldırının hasarı bir D sekize kadar çıkacaktır. Ayrıca bir özelliği daha var. Grapple'ladığımız, yani yakasına yapıştığımız bir karakter o anda bizden bir D dört hasar alacaktır ve yakasında olduğumuz her turda ona karşı yaptığımız her saldırı için bir D dört fazladan bonus hasar veririz.
Araklonlular, dövüş stili yalnızca mekaniksel olup yalnızca direktman sade olarak dövüşü etkileyen bir özellik değildir. Aynı zamanda gördüğünüz gibi koruma gibi, araya girme gibi, manevralar gibi farklı şeyler de söz konusu ve hatta ve hatta mesafeyi bile etkileyen özellikleri var. Dolayısıyla da birçok noktada R P'yi dahi etkileyecek özelliğe sahiptir. Dolayısıyla seçerken çok dikkatli olmanızı ve karakterinizin yapısını düşünmenizi ve tabii ki oyun yöneticinizle iyi bir şekilde iletişimde olmanızı ve tartışmanızı öneriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana araklon nokta com'dan, YouTube'dan, Instagram'dan ve Discord'dan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.